Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde Etkin Vatandaşlık Ünitesi'ne devam edeceğiz. Ee, sıradaki konumuz Atatürk ve Demokrasi. Kurtuluş Savaşı'nda Atatürk'ün demokrasi düşüncesi nasıldı, neydi? Yurdumuz düşman tarafından işgal edildikten sonra Mustafa Kemal on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda Samsun'a çıkarak milli mücadeleyi başlatmıştır. Mustafa Kemal yurdu düşmanlardan temizlemeyi, millet egemenliğine geçmeyi, bağımsız bir devlet kurmayı amaçlamıştır. Buradaki millet egemenliği ifadesi Mustafa Kemal'in demokrasiyi istediğinin bir göstergesidir arkadaşlar. Kurtuluş Savaşı'nda Atatürk'ün demokrasi düşüncesi nasıl filizlendi? Nasıl ortaya çıktı? Amasya Genelgesi'nin hazırlandığı Amasya Saraydüzü Kışlası'nı görmektesiniz fotoğrafta. yirmi iki Haziran bin dokuz yüz on dokuzda Amasya Genelgesi yayınlandı. Milletin geleceğini yine milletin azim ve kararı kurtaracaktır ifadesi yer almıştır Amasya Genelgesi'nde. Bu ifade milletin karar vermesi demokrasiyi gösterdiğinin ifadesidir. Yani bu ifadede Mustafa Kemal milletin karar vermesi gerektiğini ve bu da demokrasinin bir gerekliliğinin göstergesidir arkadaşlar bizim için. yirmi bir Temmuz yedi Ağustos bin dokuz yüz on dokuzda Erzurum Kongresi yapıldı. Erzurum Kongresi'nde milli kuvvetleri etkin, millet iradesini hakim kılmak esastır kararı alındı. Burada da millet iradesinin öne çıkarılması demokrasiyi göstermektedir arkadaşlar. Erzurum Kongresi'nin yapıldığı dönemde Mustafa Kemal arkadaşı Mazhar Müfit Kansu'yu bir not tutturmuştur. Mustafa Kemal'in arkadaşı Mazhar Müfit Kansu'ya bir not tutturması ve o notta "Yaz Müfit, zaferden sonra hükümet biçimi cumhuriyet olacaktır" notu arkadaşlar Mustafa Kemal'in demokratik yönetime geçmek istediğini göstermektedir. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılmasına giden yol. Osmanlı Mebusan Meclisi'nin aldığı ve yurtta tam bağımsızlığın istendiği Misak-ı Milli kararlarından sonra İstanbul İtilaf Devletleri tarafından işgal edilmiştir.
İtilaf devletleri Osmanlı Mebusan Meclisi'ni basmış ve bazı vekilleri, milletvekillerini tutuklamıştır. Bu durum karşısında Mustafa Kemal Ankara'da yeni bir meclis açmak istemiştir. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılması. Yapılan seçimler sonucunda Ankara'da Türkiye Büyük Millet Meclisi açılmıştır. Millet kendi yöneticisini kendisi seçmiştir arkadaşlar. Atatürk'ün demokratik yönetim için attığı en önemli adımlardan birisidir. Teşkilat-ı Esasi. Aslında Teşkilat-ı Esasi kavramı arkadaşlar, Türklerin ilk anayasası demektir. yirmi Ocak bin dokuz yüz yirmi bir tarihinde yeni Türk Devleti'nin ilk anayasası olan Teşkilat-ı Esasi kabul edilmiştir. Bu anayasada hakimiyet kayıtsız şartsız milletindir kararı yer almıştır. Anayasaya göre yönetme yetkisi millete verilmiştir. Hakimiyet kayıtsız şartsız milletindir sözü başka nerede yazmaktadır? Arkadaşlar, bağımsız mahkemelerde bu yazıyı görebilirsiniz. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde de bu yazıyı görmekteyiz. Şimdi gelelim Cumhuriyet yönetimine. Milletin egemenliğini kendi elinde tuttuğu ve bunu belirli süreler için seçtiği milletvekilleri aracılığıyla kullandığı devlet biçimine Cumhuriyet denir. Seçtiği vekiller aracılığı ile halk kendi kendini yönetmektedir. Cumhuriyet yönetiminde de halk seçimler yaptığı için Cumhuriyet rejimi demokratik bir yönetimdir arkadaşlar. Atatürk ve Cumhuriyet. Atatürk ve Cumhuriyet ilişkisine baktığımızda Türk milletinin tabiatına ve geleneklerine en uygun olan yönetim Cumhuriyet yönetimidir arkadaşlar. Atatürk demokrasiye en uygun yönetim olan Cumhuriyete geçmek istiyordu. Ve Cumhuriyet'in ilanı ise en sonunda nihayet yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üçte insan hak ve özgürlüklerinin en iyi korunduğu ve uygulandığı yönetim şekli olan Cumhuriyet kabul edilmiştir.
Cumhuriyet yönetiminde kişi egemenliği değil, halk egemenliği vardır. Kadınlara siyasal hakların verilmesi. Arkadaşlar, önce halkın erkekler ve kadınlardan oluştuğunu bileceğiz. Ancak erkeklere verilen seçme seçilme hakkı kadınlara da verilmek zorundaydı. Niye öğretmenim? Çünkü toplumun her kesimine aynı hakların verilmesi demokrasinin vazgeçilmez unsurudur. Osmanlı döneminde arkadaşlar kadının hiçbir yeri yoktu. Erkeğe hizmet eden kişi konumundaydı. Cumhuriyet'in ilk yıllarında arkadaşlar ilk yapılacak şey erkeklere verilen seçme seçilme hakkının kadınlara da verilmesiydi. Kadınların seçme ve seçilme hakkının olmaması demokrasinin eşitlik ilkesine uygun mudur? Cevapları duyar gibiyim arkadaşlar. Tabii ki uygun değildir. Demokrasi halk egemenliği ise halkın ayrım olmadan yönetime katılması gerekmektedir. Atatürk ve kadın haklarına baktığımızda insan topluluğu kadın ve erkek denilen iki cins insandan oluşur. Kabil midir bu kütlenin bir parçasını ilerletelim, ötekini ihmal edelim? Kütlenin bütünü ilerleyebilir mi? Mümkün müdür ki bir cismin yarısı toprağa bağlı kaldıkça öteki yarısı göklere yükselebilsin? Atatürk'ün bu sözünden şunu anlıyoruz. Toplum iki cinsten, iki ırk, iki cinsiyetten meydana gelir. Bir cinsiyete bazı haklar verilirken diğer cinsiyete bu hakların verilmemesi o toplumun ilerlemesini sağlar mı? Atatürk'ün sözünden arkadaşlar bunu anlamaktayız. Tabii ki mümkün değil. Atatürk kadın erkek eşitliğini savunmuştur. bin dokuz yüz yirmi altı yılında kabul edilen Medeni Kanun ile kadınlar sosyal ve ekonomik olarak haklar elde etmiştir. Medeni Kanun'da yönetime katılma ile ilgili olan siyasi haklar yoktu. Bu ise, yani kadınlara siyasi hakların verilmesi ise milli egemenliğin güçlenmesi ve demokrasinin gelişmesi için bir gereklilikti. Siyasi alanda kadın erkek eşitliğinin sağlanması için gerekliydi.
Kadınlara siyasi haklar verilmiştir. bin dokuz yüz otuz yılında belediye seçimlerine katılma hakkını elde etmiştir Türk kadını. bin dokuz yüz otuz üç yılında muhtar seçme ve seçilebilme hakkını elde etmiştir. bin dokuz yüz otuz dört yılında ise milletvekili seçme ve seçilebilme hakkını elde etmiştir. Bakın burada bir kodlama oluşturabiliriz. Kadınlara siyasi hakların verilmesini sıfır otuz dört B M V olarak kodlayabiliriz. Bunu bir araba plakası olarak da görebilirsiniz. Aslında sıfır dört sıfır otuz dört B M V kodu Türk kadınının elde ettiği siyasi hakların bir kodlamasıdır. Çok partili hayata geçiş süreci. Bunu bir örnekle anlatmaya çalışalım. yirmi kişilik bir sınıfta sınıf başkanlığı seçiminde Can tek adaydır. Yapılan seçim sonucunda Can'a beş arkadaşı oy vermiştir. Buna göre sınıf başkanı kimdir? Tabii ki cevabı duyar gibiyim. Evet arkadaşlar, sınıf başkanı Can'dır. Peki bu seçimde tam manası ile sınıftaki öğrencilerin istediği bir kişi başkan seçilmiş midir? Arkadaşlar, bu seçim çok adil değildir. Çünkü Can tek başına aday olmuş, başka kimse çıkmamış ve arkadaşları da mecburiyetten Can'a oy vermiştir. Bu durum çok partili hayata geçişin güzel bir örneğidir. Eğer mecliste tek bir parti olursa zaten seçimlerin yapılmasına da gerek yoktur. Ama birden fazla parti temsil edilirse seçim gerekliliktir ve yapılmalıdır da. Tabi böylelikle de farklı düşünceler yönetimde yer alacaktır. Demokrasilerde halkın gerçek anlamda iradesinin gerçekleşmesi için farklı seçenekler arasında seçim yapması gerekmektedir. Demokrasilerde halkın çoğunluğunun dediğinin gerçekleşmesi gerekmektedir. Bu durum ülkemizde çok partili hayatın varlığını gerekli kılmıştır. Ayrıca millet egemenliğini güçlendirerek demokrasi ve cumhuriyetin gelişmesini sağlamıştır. Farklı fikirlerin mecliste temsil edilmesini sağlamıştır. Hükümetin denetlenmesini sağlamıştır arkadaşlar. Bunun için çok partili hayata geçmek gereklidir.
Çok partili hayat denemelerinden bahsedelim Cumhuriyet'in kuruluş döneminde. İlk partimiz aslında Halk Fırkası'dır. Yani günümüzdeki Cumhuriyet Halk Partisi'dir. dokuz Eylül bin dokuz yüz yirmi üçte kurulmuştur. İlk kurulan partidir ve Cumhuriyet ilan edildikten sonra adı Cumhuriyet Halk Fırkası olmuştur. Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası on yedi Kasım bin dokuz yüz yirmi dörtte kuruldu. İlk muhalefet partisidir. Cumhuriyete karşı olan Şeyh Said isyanından sonra kapatılmak zorunda kalmıştır. Serbest Cumhuriyet Fırkası on iki Ağustos bin dokuz yüz otuzda kurulmuştur. İkinci muhalefet partimizdir. Cumhuriyet karşıtlarının partiye dolması sonucu kurucusu tarafından kapatılmıştır. Atatürk demokrasi için çok partili hayata geçmeyi arzulasa da onun döneminde ortam uygun olmadığı için gerçekleşememiştir arkadaşlar. İsterseniz sorulara geçelim. Atatürk ülkemizde demokrasinin gerçekleş-, gerçekleşmesi için uğraşmıştır. Evet, birçok kez çok partili hayata geçiş denemesi gerçekleşmiştir Atatürk hayattayken. Ama maalesef, ee, ne yazık ki halk hazır olmadığı için gerçekleşememiştir. Cumhuriyet yönetimine geçiş ile birlikte kişi egemenliğine geçilmiştir. Hayır arkadaşlar, Cumhuriyet halk yönetimi demektir, halkın egemenliği demektir. O yüzden bir kişinin egemenliğine geçilmiştir ifadesi yanlıştır. Atatürk çok partili hayata geçişi engellemek istemiştir. Aksine Atatürk çok partili hayata geçişi desteklemiştir ve ön ayak olmuştur. Bu yüzden bu ifade yanlış bir ifadedir. Kadınların siyasal hakları elde etmesi demokratik bir, bir uygulamadır. Tabii ki Türk kadınının da siyasi haklara ulaşması demokratik bir uygulamanın göstergesidir arkadaşlar. Demokraside halk aynı haklara sahip değildir. Arkadaşlar, demokraside herkes eşittir. Bu yüzden halk aynı haklara sahiptir. O yüzden bu ifade yanlış bir ifadedir. Cumhuriyetin ilanı Atatürk'ün demokrasiye verdiği önemi gösterir. Kesinlikle Cumhuriyet olmazsa demokrasinin bir anlamı olmaz. Bu yüzden bu ifade doğru bir ifadedir.
Atatürk Türk milletine hangi yönetim şeklini uygun görmüştür? Tabii ki Cumhuriyet yönetim biçimini arkadaşlar. Ülkemizin yönetim şekli hangisiyle belirlenmiştir? Tabii ki arkadaşlar Cumhuriyet'in ilanıyla Türkiye Cumhuriyeti yeni yönetim biçimini benimsemiştir. İlk muhalefet partisi hangisidir? İlk muhalefet partimiz Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası'dır arkadaşlar. Bu dersimizin de sonuna geldik. Bir sonraki derste görüşmek üzere.